İyi akşamlar. Reflü hastalığında nasıl diyet uygulamamız gerekir? Hepimiz esasında 3 aşağı 5 yukarı bundan son derece bilgiliyiz ve bu konuda deneyimlerimiz de var. Reflüdeki ana prensip midenin süratle doldurulmaması. Bu süratle doldurulma prosedürü veya işleminde hızlı yeme, hızlı içme, hızlı gıdaların mideye indirilmesini kastediyoruz. Örneğin çorbayı hızlı içtik, arkasından eti yedik, arkasından sebze yedik, onun arkasından salatayı, üzerine meyveyi veya tatlıyı yedik. Mide aşırı derecede dolmuş oluyor. Bu süreç içerisinde sıvı mideyi bir miktar terk edebilir fakat gıdaların, özellikle katı gıdaların mideyi terk ediş süreleri 3 saat kadar. Bu 4-5 saatlere kadar da çıkabilir. Bu süre içerisinde aşırı miktarda dolmuş olan mideden yukarıya kaçış kolaylaşıyor. Gıdanın kaçmasının ötesinde asidin de veya alkalinin de kaçışını düşünecek olursanız reflü ciddi göğüs ağrılarına, yanmalara, ağızda acı tat olmasına veya gıdanın yukarı kadar çıkıp tekrar aşağı inmesine sebep oluyor. O nedenle kişilerden, reflü hastalığına sahip hastalardan ricamız yavaş yemeleri, iyi çiğnemeleri, lokmayı yavaş yutmaları. Mümkün olduğu kadar da mideyi doldurmamaları. Boşa olan besin tüketimini, örneğin hacim yeri tutan çorbayı içtiği takdirde eti bir miktar yiyebilir, biraz salata yeterli olabilir. Ama hem çorba, hem salata, hem et, hem pilav veya makarna, hem sebze olacak olursa bu son derece sakıncalı. Yağlı olan gıdalar, özellikle kızarmış olan etler veya patates veya kızarmış sebzeler içlerine fazla miktarda yağ aldıkları için bu yağların mide tarafından sindirilebilmeleri kızarmamış olan gıdalara nazaran daha zor oluyor. Bu süreç ne kadar uzar ise asit o kadar fazla salgılanıyor ve fazla salgılanan asidin yukarı kaçma süreci artıyor ve miktarı artıyor. Bu da reflü hastalığının daha şiddetli olarak hissedilmesine sebep oluyor. Bunun ötesinde hastalara önerimiz sabah, öğlen, akşam besin almaları, yatmadan 2 saat önce besin tüketmemeleri gerekiyor. Midenin dolu olmaması gerekiyor. Yattıkları zaman da bir miktar arkalarını, sırtlarını kaldıracak şekilde reflü yastığıyla yatmalarını öneriyoruz. Bu ana prensipleri uyguladığımızın ötesinde en önemli olan faktörlerden birisi alkol ve sigara tüketimi. Sigara tüketimini kesinlikle istemiyoruz. Alkol tüketimini sınırlandırmak, kaldırmak istiyoruz ama sigara da alkol de yemek borusunun gevşemesine sebep olduğu için reflüyü artıran ana faktörlerden birisi. Onun ötesinde ise yapılması gereken şeyler bazı kola, gazoz gibi içeceklerin alınmaması, reflüyü artıracağın çikolata, şekerleme, tatlı ve benzeri ürünlerin, meyve sularının, hazır meyve sularının tüketilmemesi gerektiğini belirtiyoruz. Teşekkür ederim.